Burada performans açısından belirleyici ne olacak? Herkes kimin üzerinde, yani istim üzerine olan iki tane oyuncu var değil mi şu anda? Biri Osimhen, biri El Nesri.
Evet.
Vallahi öyle.
El Nesri'nin Dzeko'su var bağlantıda. Sol çizgide Kostic'i var. Merkezde Tadic'i, Fred'i var, onu besleyecek. Osimhen'in neresi var? Osimhen e, ekmeğini taştan çıkartan, koşan, koşan, mücadele eden, bu kadar formsuz Galatasaray'da tek başına koyduğu oyun karakteriyle, hem oyun bak hem kişilik karakteriyle hem de oyuncu karakteriyle mükemmel iş yapıyor.
Bir elin sesi var. <laughs> Durumuna döndü bu iş.
Ekmeğini taştan çıkartıyor. Onun bak biraz yeterli de Sara'da da düşüş var.
Sara biraz besleyebilir.
Ee, bir tek Şalay son haftalarda iyi. Torreira'da var, Barış'ta var. Tabii Fran şimdi çok beğendiğim bir bek, savunması kötü. Frankowski o ayrı ama genelde orta saha ve hücum hattında El Nesri'yi besleyici üç dört tane seçenek var. En başta bağlantı, mesela bağlantıda Dzeko var. Orada bağlantıda yok.